Bazı tarihçiler Türkleri Doğu ve Batı olarak ikiye ayırır.
Dandanakan.
Batı Türkleri olarak ve Selçukluları da Batı Türklerinin başlangıcı olarak kabul eder. Ve o başlangıç da aslında Dandanakan'dır. Dandanakan evet yine bir Türk devleti Gaznelilere kazanılmış, karşı kazanılmış bir zaferdir. Evet, bunu kabul etmekle birlikte Gazneliler Devleti'nin bugün hep onu söyle, onu örnek veririm. Yani bugün bu sohbeti yapabiliyorsak bunun sebebi, İstanbul'da bulunabiliyorsak bunun sebebi Büyük Selçuklulardır. Ve başlayan gün yirmi üç Ağustos, bazı tarihçilere göre yirmi dört Ağustos, yirmi dört Mayıs'tır özür dilerim. bin kırk tarihinde Dandanakan'da alınan zaferden sonra başlayan sürecin buraya taşınması, hatta Balkanlara gitmesi. Ee, Türkiye Selçukları, Türkiye Selçuklarından sonra Osmanlı Devleti'nin kurulması, arkasından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ki bu aslında aynı devlettir. Sadece hanedan ve yönetim şekli değişmiştir.
Bu silsilenin başlangıcı.
Silsilenin başlangıcı büyük, kesinlikle Büyük Selçuklar ve dolayısıyla Dandanakan.